Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugün yağmur yağmıyor, çok güzel hava. Bugün yine ben köpeğimle beraber bu güzel havada, güneş yok ama yağmursuz bir hava. Ormanların hepsi mantar dolu, çok mantar var ama kanlıca mantarları da çıktı. Sizinle beraber kanlıca mantarı toplamak istiyorum. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Şimdi kanlıca dolu. Kanlıca çok faydalı bir mantardır. Kanlıca antioksidan, yani vücuttaki kansere bile iyi geliyor. Bütün mikropları öldürüyor. Hadi beraber gidelim şimdi mantar toplamaya. Evet, ormana doğru yürüyoruz. Böyle harika bir orman. Tam mantar ormanı. Mantar ormanına geldik. Çok güzel. Şimdi bakalım hangi tür mantarlar bulacağız. Evet, yenen bir mantar ama ben korkuyorum bunu yemekten. Çünkü buna benzeyen zehirli var. Stockschweinchen diyor Almanlar. Biraz daha büyüsün. Belki gelir toplarım. Çok güzel. Bu çok değerli mantar. Çok lezzetli mantar ama buna benzeyen zehirli de var. Harika bir mantar. Burada bir tane kanlıca buldum. Kanlıca. Bugün kanlıca toplayacağım. Çünkü kanlıcalar çok büyüdü. Böyle kanlıca orange, yani portakal tadında, portakal gibi. Ama çok faydalı. Evet. Aramaya devam edelim. Burada bir tane daha var. Kanlıcalar çıktı. Şimdi kanlıca zamanı. Bol bol yemek lazım. Kanlıcaları. Kanlıca, evet. Güzel, taze kanlıcalar. Bizim burada kanlıca çok çıkıyor. Evet, harika. Harika. Kanlıca için geldim bugün. Hani Steinpilz de bulursam. Burada da küçük küçük kanlıcalar çıkmış. Bunları burada bırakalım. Çok küçükler. Ben şu bir taneyi alabilirim. Böyle. Böyle çok güzel. Hepsi bunların ladin ağacı kanlıcası. Bir de somon kanlıcası diyorlar Almanlar. Yani Lachs kanlıca var. Bu Fichten kanlıca, Fichten-Reizker. Biz bu mantarda Forelle.
Kann man das essen?
Aber essen, aber gibt's auch giftige. Besser, besser hier lassen. Bunun aynısının zehirlisi olduğu için bunu almayalım. Tehlikeli. Evet, çok güzel aminata buldum. Bunları çok seviyorum. Böyle yerinde kalsın. Harika mantar. Çok güzeller. Bakalım. Sığır dili de evet, bu bir aminata. Zehirli mantar ailesinden. Harika görünüyor. Ormanların en güzeli bu. Buna bayılıyorum. Yani yemek için değil, seyretmek için. Bunlardan çok çıkmışlar. Yenmeyen mantar ama bunlar da çok güzeller. Böyle. Steinpilz'e benziyor. Yani çörek mantarına benziyor. Yani zehirli de değil ama yenmiyorlar. Bakalım, çok mantar var ama çoğu yenmiyor. Evet, burada bir tane çörek mantarı buldum. Harika, şanslıymışım. Çok güzel bir çörek mantarı buldum. Böyle tertemiz yeni çıkmış. Bunun etrafında bir tane daha olma şansı var. Bakayım. Bulabilirim belki. Bulamazsam da zaten bugün kanlıca toplayacağım. Kanlıca çok faydalı bir mantar. Buralar hep mantar dolu. Bakalım daha hangilerinden bulacağız. Evet, burada rayskalar büyümüş. Böyle sıra sıra bunları alayım. Bunları buradan keselim. Rayska. Rayska. Kanlıca. Harika kanlıca mantarları. Kanlıcaları tanımak çok kolay. Böyle kokusu da portakal kabuğuna benzer. Çok harika. Çok sert kokar. Burada var. Üstü yeşillendiği zaman bunlar ladin ağacı rayskaları, yani ladin ağacı kanlıcası. Üstü yeşilleniyor. Bunu da alayım. Küçük küçük hep yeni çıkmışlar. Evet, aramaya devam edelim. Çok mantar var ama yenmeyen mantar çok. Evet, gördüğünüz gibi burada yine orman güzelleri var. Harika. Bunları çok seviyorum. Çok çok çok. Bunlar amitalar, zehirli mantar. Ama en güzel mantar. Seyretmek için harika. Harika. Siz de bakın, gözleriniz bayram etsin. Yani hep böyle şey bayram etmesi lazım değil hani yerken. Bir de gözler bayram etmeli. Harika mantarlar bunlar. Yani bakmak için, yemek için değil.
Evet, bu da bir aminata. Çok zehirli. Böyle panta piste diyorlar, panta. Bu şekil. Bunun cinsi çok var. Köy göçüren de deniyor. Böyle küpleri kalın. Zehirli bir mantar. Ringleri var. Öldürücü. Öldürücü zehirli. Bazıları zehirli de öldürmüyor ama bunlar öldürücü zehirli. Panda pils. Bu şekil görünüyor. Yeşilimsi hatta köy göçüren. Evet, tam ararken sığır dili mantarı buldum. Yeni başlamışlar. Sığır dili böyle görünüyor. Harika. Sığır dili mantarı yenen. Çok harika. Çok lezzetli bir mantar. Bunu bulduğum için çok mutluyum. Belki daha çok bulabilirim. Ama önümüzdeki haftalarda daha çok çıkar. Çok lezzetli bir mantar. Bu şekil görünüyor. Böyle altı düz. Şunlar böyle dökülebilir. Böyle. Üstü böyle sert bir mantar. Bazısı biraz beyaz oluyor, bazısı sarı oluyor. Hadi bakalım, bu da sepetime gelsin. <laughs> Devam arayayım şimdi. Belki daha fazla sığır dili de bulabilirim. Ama ben bugün buraya kanlıca toplamak için geldim. Evet. Bu çörek mantarı. Ben bir çörek mantarı buldum. Böyle çıkarıyorum. Görüyorsunuz, harika bir çörek mantarı. Buraları biraz yağmurdan kötü olmuş ama içi hala beyaz, yenebilir. Evde bu süngerlerini atarım. Kendisi yenebilecekleri yerim ama böyle büyük bir çörek mantarı bulduğum için de çok mutluyum. Görüyorsunuz, harika bir çörek mantarı. Yağmurdan dolayı bu hale gelmiş. Böcek falan hala girmemiş. Evet. Mantar büyümüş. Yenebilen bir mantar ama çok yüksekte. Zaten onu tabağa koymaya da değmez. Rublin, kleine, küçük mantar. Ha, orada büyümüşler. Bu neydi? Kayın ağacında büyümüş. Çok yüksekte. Ama onlar yenebilen bir mantar. Ama almak mümkün değil. Evet, çalıların tam içinde çokça kanlıca bulduk. Ama nasıl girebilirim bilmiyorum. Böyle kanlıca dolu oralar. Tam video almıyor. Böyle sarı sarı kanlıcalar dolu. Tam çalıların içinde çok var. Şimdi onları toplayalım. Kanlıca. Bakalım doğru mu? Biraz rengi solmuş. O yüzden kontrol edelim. Benziyor. Evet, kanlıca. Çok güzel kanlıca. Sert. Daha kurtlanmamış. Burada da çok var. Evet, kanlıcalar. Bir sürü. Ben bunları toplayayım. Harika kanlıca mantarları.
Ekstra kanlıca yeri. Bunlar da sahteleri, şu görünenler. Sahtesini de kesmem lazım tanıtım için. Sahtesi böyle beyaz altı ve beyaz süt çıkıyor. Bu kanlıcanın sahte olanı, sütlü mantar. Bu kanlıca. Bu kanlıca, bu da kanlıca değil, sütlü mantar. Beraber büyümüşler. Yanlış kanlıca, doğru kanlıca. Bunlar da yeniyor. Böyle. Bir sürü kanlıca mantarları. Öyle çok çıkmış. İnanılmaz, inanılmaz çok. Bunları konserve yapabiliriz. Kavanozları einlege yapabiliriz yağla. Turşu gibi turşu yapılabilir. Her taraf dolu. Her taraf. Bizim burada bütün ormanlarda çok var. Guck mal hier. Verschiedene kanlıca. Burada çok kanlıca var. Reizker. Hangi birini alacağımı şaşırdım. Ja, Reizker und Blaupilz. So. Bunlar acı mantarlar. Okay, das auch nicht. Sepetlerimiz kanlıca doldu. Evet, sepetlerimiz kanlıcayla doldurduk. Buralarda daha çok var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz memnun olurum. Sayfama abone olursanız daha çok memnun olurum. Eğer olmak istemiyorsanız da yine de teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla, yani desteklerinizi de bekliyorum. Görüşmek umuduyla, hoşça kalın.